Sevgili öğrenciler, bu videomuzda konum belirleyeceğiz. Şimdi konumları belirlemek için neye ihtiyacımız var? Yönlere ihtiyacımız var. Kuzey yukarı taraf, güney aşağı taraf, sağ tarafa ne diyorum? Doğu, sol tarafa ne diyorum? Batı. O zaman ben kuzeyi göstermek için yukarı kavramını da kullanabilirim. Güneyi göstermek için aşağı kavramını kullanabilirim. Doğuyu göstermek için sağ kavramını kullanabilirim. Batıyı göstermek için de sol kavramını kullanabilirim. Yani bu kavramlar birbirlerinin yerine geçecekler. Şimdi bir örnek üzerinde konumu nasıl belirleyeceğim bunu anlatacağım size. Kareli kağıt üzerinde çizmeye çalıştım ki daha kolay olsun diye. Çünkü birimleri saymamız gerekiyor. O yüzden kareli kağıt üzerinde çalışmamız lazım. Şimdi bir A noktası ve bir B noktası aldım. A'nın B'ye göre konumunu istiyor benden. A'nın B'ye göre konumunu belirlerken yani diyor ki A, B noktasının neresinde? O zaman B'den başlaman lazım. Tekrar söylüyorum, A'nın B'ye göre konumunu istiyor. Yani A noktası B noktasının neresinde diye soruyor. O zaman senin B'den yola çıkman lazım. Hemen B'den yola çıkıyorsun ve A'ya ulaşmaya çalışıyorsun. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne yaptım? 7 birim sola gittim. O zaman diyorum ki 7 birim sol. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim aşağı. Yani A noktası B noktasının 7 birim solunun 6 birim aşağısındaymış. Peki ben bunu şu şekilde de ifade edebilir miyim? Sol yerine ne söyleyebilirdim? Batı diyebilirdim değil mi? 7 birim batı. Aşağı yerine de güneyi kullanabilirdim. 6 birim güney. Yani A noktası B noktasının 7 birim batısında, 6 birim de güneyinde yer alıyordur diyebilirim. Şimdi bu sefer de B'nin A'ya göre konumunu istiyor. Yani B noktası A noktasının neresinde diye soruyor. O zaman bu sefer de A'dan yola çıkman lazım. Hemen A'dan yola çıkıp B'ye ulaşmaya çalışalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diyorum ki 7 birim sağ, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim yukarı. Yani B noktası A noktasının 7 birim sağının 6 birim yukarısında yer alıyormuş. Şimdi ben bunu başka türlü de yazabilirim. Sağ yerine hangi kavramı kullanıyordum? Doğu kavramını kullanıyordum. O zaman 7 birim doğu, yukarı yerine de kuzey kavramını kullanıyordum. 6 birim kuzey şeklinde yazabilirim sevgili öğrenciler. Umarım A'nın B'ye göre konumu, B'nin A'ya göre konumu, ikisinin birbirinden farklı kavramlar olduğu dikkatinizi çekmiştir. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde inceleyin çünkü bu çok sık karıştırılan bir şey. A'nın B'ye göre konumunu sorduğunda ne yapıyorsun? B'den başlayıp A'ya gidiyorsun. B'nin A'ya göre konumunu sorduğunda da A'dan başlayıp B'ye ulaşmaya çalışıyorsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.